Bağrı çok savruk da olsa sabah, günün en çıplak vaktidir. Günün en çıplak kuşları gezinir orada. Ve ilkin loş bir yürek çarpıntısıyla uyur göğsümün, bedenimin çaşıtları. Bütün çaşıtları uyutur sabah, kuşların, kuşların uçuşlarını da. Sabah ki aklını çeler bir kuzgunun, götürür ıssız bir sorumluluğa. Ama gitmeyen o simsiyah tat ağzımda ve buramda coşkun göğertisi orospuluğun, bulanık, aç ve sonuna kadar cesur. Buramı öpesi gelir kuşların, kuşların her yerimi öpesi gelir. Uzanırım aç ve sonuna kadar cesur. Sabah günün en kıskanç vaktidir. Akıtıp beyaz bir bedeni boğazıma, yakıp çağlardan artan iniltileri, ağlayışlar ve bakışlar üstünde getirilen, sabahtan sonra getirilen nedir? Kamyon tadında ve dağınık olan nedir? Çaşıtlar uyudu, kuşlar çıplak. Sabah ormanın ağza bıraktığı ıssızlık gibidir. Sabah günün el değilmiş bir vaktidir.